Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber ikon bir oyuncu alacağım. Onun yanı sıra kaleye biraz bir transfer yapacağım. Hemen ikonlar vuruşuna gelelim. İkonlar listesi. Evet. Geçen hafta cuma günü yaptığım videoda da size buradan ikon sol bek Cole alacağımı söylemiştim. Hemen buraya geliyoruz ve beş yüz ikon puanı verip Cole'yi alıyoruz. Ashley Cole ve Cole geliyor ve çok güzel bir şekilde geldi Ashley Cole takımımızda. Evet, armamız geldi. Hemen armamızı da aldıktan sonra bir diğer harika olaya geçiyoruz. Önemli aşamalara geliyoruz ve ödüllerimizi alıyoruz. Hemen ilk önce elli boost, ardından bir seçkin oyuncumuz var. Buradan bir seksen üç üzeri gelirse iyi olur. Bir seksen üç üzeri istiyoruz E A. Hadi. Haydi. Haydi. Ve Andrew Robertson. Harika. Bir dakika. seksen beşlik olduğu için değeri fazla yüksek değil ama sol bek olması çok iyi ama şu anda Cole aldım zaten. Ne olacak bilmiyorum. Hemen iki yüz boost'umuzu da alıyoruz. yüz boost'muş. Ve buradan da iki yüz elli bin jetonumuzu alıyoruz. Çok iyi oldu bu. Ve ana sayfaya geldikten sonra kaleye de Chelsea'nin kalecisi Mendy'yi alıyoruz arkadaşlar. Mendy'yi kadromuza kattık. Hemen takımımıza geliyoruz. Ve Buffon yerine Mendy'yi koyuyoruz. Mendy. Hemen Mendy'ye geliyoruz. Bir dakika. Hayır. Derece yok. Ve arkadaşlar özür dilerim ama bugün Mendy'yi kadromuza kattık ama kadromuzdan çıkarmak zorundayız. Çünkü genimizi düşürdü. Tekrar dört yüz elli bin koysa ben koyarım sonra. Pazardan çıkalım biz.
Arkadaşlar internetim yavaşladığı için ben internet hemen videoyu durdurdum ve internete tekrardan bağlandım. Evet, Mendy yerine Ashley Cole'yi koyuyoruz. Hayır. Ha tamam tamam. Cole'yi koyduk. Ve Cole'nin derece trans derece transferini yapıyoruz. Ve Cole takımımızda artık. Ama boost'u biraz düşük olduğu için hemen Cole'nin boost'unu yükselteceğiz. Şu anda boost'u üç. Bir dakika, ben Mendy'nin boost'u kaç ona bakayım. Mendy'nin altı. O yüzden Cole'nin boost'unu da hemen altıya yükselteceğim ben. Arkadaşlar ben videoyu burada durdurduğum için siz göremediniz ama Mendy'nin e, Cole'nin boost'unu yedi yaptım ve kadromuza geliyoruz. Ve doksan dokuz ratingiz. Cole sonunda takımımızda. Hemen şuradan David Beckham etkinliğinden ödülümüzü de alalım. beş yüz bin jeton artı görevini yaptığımız için on beş Beckham X P'si ve beş Beckham puanı, bu çok iyi oldu. Hemen kadromuza geliyoruz ve kadromuz bu şekilde. Cole'yi sonunda takımımıza kattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi bir oyuncu. Ben bassak ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Robertson'ı bassak yine hiçbir şey olmuyor. Mendy'yi üzerine bassak bir koyuş olursa yükselteceğim ama yüz beş koyuş. Bunu yapmayacağım. Robertson çıktı. Evet, bu çok iyi oldu ama seksen beş iken oyuncuların değeri şu anda çok düşük olduğu için biraz sıkıntı olabilir ama bir de Premier Lig'den çıkması daha bir güzel oldu. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.